Merhaba arkadaşlar, Özel Pursaklar Sınav Anadolu Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Aynur Şaşmaz. Sizlerle birlikte 2020 yılının MSÜ sınav sorularına bakacağız. Ben hazırım, sizler de hazırsınız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, MSÜ'nün 8. sorusuyla başlıyoruz. Bir araştırmacı yeni bir ilaç geliştirmek için sırasıyla aşağıdaki çalışmaları yapmıştır. Buna göre bu araştırmacının yaptığı çalışmalar ile bu çalışmaların ilgili olduğu kimya disiplini alan eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada arkadaşlar bazı özel kelimeler var. Onları yakalamaya çalışacağız. Mesela birinci öncülde bazı karbon esaslı bileşikleri tepkimeye sokarak ilaç aktif maddesi sentezlemiştir. Karbon görüyorsam arkadaşlar organiktir. Ama her karbon organik değil, karbon içermeyen de diyebilir. Cümleyi dikkatli okuyun. Sentezlediği aktif maddenin oluşup oluşmadığını ve saflığını çeşitli yöntemlerle, çeşitli yöntemler nicel ya da nitel yöntemlerle analiz ederek, yani analitik kimya olacaktır. Sentezlediği aktif maddenin bir canlıda verdiği tepkimeleri inceliyorsa arkadaşlar biyokimya olacaktır. Şıklara baktığımda C seçeneği doğru cevap olacaktır. 9. soruyla devam edelim. Hidrojen 1 ve 1'e 1 kütle numarası, hidrojen 1'e 2 atomları ile ilgili izotopunu vermiş. Hangileri doğrudur demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi hidrojen şöyle 1, 1, nötronu 0. Bu hidrojenin nötronu ise 1'dir. Atom numaraları aynıdır demiş. Evet, atom numarası demek proton sayısı. Her ikisinin de 1'dir. Nötron sayıları aynı değildir. Birinin nötron sayısı 0, diğerinin ise 1'dir. Elektron sayıları da aynıdır. Çünkü nötr atom oldukları için proton elektrona eşit olacaktır. O zaman cevap D seçeneği olacaktır. 10. soruyla devam edelim. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi çözünme çökelme tepkimesi olarak sınıflandırılır? Çözünme çökelme tepkimelerinin püf noktası ürünler kısmında katı madde arayacağım. Yoksa eliyorum. Ürünler kısmında katı madde yoksa eliyorum. Burada arkadaşlar çözünme olayı olmamış. C şıkkında direkt ayrışmış sentez tepkimesidir. Analiz tepkimesidir. Ama A şıkkında gümüş nitratla sodyum nitrat önce çözünmüş, sonra gümüşle nitrat, sodyumla gümüşle nitrit, sodyumla nitrat birleşmiş. Yani çözünme çökelme tepkimesi olacaktır. Cevap A seçeneğidir. Bir cam borunun ucuna sadece su molekülleri geçirebilen yarı geçirgen bir zar yerleştiriliyor. Cam borunun yarısı sakkarozun sulu çözeltisiyle dolduruluyor. Cam boru aşağıdaki gibi saf su içeren behere daldırılıyor ve ozmoz olayının gerçekleşmesi gözlemleniyor. Hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yarı geçirgen zardan sadece su geçişi olacaktır. Sakkarozun olduğu çözeltiye, değil mi?
Şimdi zamanla 2 numaralı beher içerisindeki su seviyesi artar. 2 numaralı beher içerisindeki su seviyesi azalacak çünkü sakkaroz çözeltisine doğru geçecek. 2 numaralı beherde zamanla sakkaroz derişimi artar. Yanlış. Madde geçişi olmaz. Su yüzeyinde basınç uygulandığında ters ozmoz gerçekleşir. Su yüzeyinde basınç uygulandığında ters ozmoz gerçekleşmez. Sakkaroz üzerinde uygulanması gerekir. Cam borudaki çözeltide sakkaroz derişimi zamanla artar. Cam borudaki çözeltide sakkaroz derişimi zamanla azalır çünkü birinci kaba geçecektir. Zamanla 1 numaralı behere sakkaroz çözeltisi geçer. Zaten D ve E çelişiyor. Cevap E seçeneği olacak.